Arkadaşlar ne yapıyorsanız eğer like atmazsanız o korku video izleyeceğiz. Yani şu canavar zannedecek ve onu öyle bir aşırı canavar korkusu izleyeceğim ki o ödü kopacak. Bizim ödümüz kopmayacak. Asla. Biz hiç bir şeyden korkmayız. Değil mi kızım? <laughs> Hadi bak. Ay.
Demek siz hiçbir şeyden korkmazsınız.
Bir şeyden korkarız. Arkadaşlar. Video yap. Video. Kenara çekil. Bir de öyle yapma. Arkadaşlar şu an ne yapıyoruz? Şu an Tonton sahında ve balonu kapıcını bır bır patapim ve aslan. Şimpanzini bana ne ve aslan seni öldü. Hadi. Değil mi hadi?
Bye. Bye. Diyor.
Bugün videomuz var. Arkadaşlar videomuz var.
Ay ay ay.
Kanala abone olmayı, like atmayı.
Yummy.
Anne kaydı çekiyorum. Çok
Ay.
Şöyle videosu. Ama şuraya koy, videomuz başlasın.
Tamam abi doğru.
Arkadaşlar kenara çekilir misiniz Zümra?
De.
Dur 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 düştü düştü. Kaydımız. Zümra zıplama da. Kaydımız. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Mama.
Arkadaşlar ne Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Şu an videoda abone olun. Ay, ay. Osuruk da verdim. <laughs> Osuruk kokusu.
Ama öyle dersen izlemezler.
Ne?
Öyle dersen kimse seni izlemez.